Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, burası Dikili eski sinema binası. Daha sonra Tansaş ve Migros olarak alışveriş merkezi olarak kullanılan bir bina. Bu bina yaklaşık 3 yıllık bir çalışma sonucu kent arşivi ve tanıtım merkezi olarak hizmete başladı. Bugün Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz kalabalık bir halk topluluğuyla açılışı yaptı. Dikili'deki bu kent merkezine ait bilgisi ve belgesi olan tüm vatandaşlarla, özellikle tarihçiler, turizmcilerle ilgili ilişkiye girildi ve onlarla beraber bilgiler alındı ve bu kent merkezinde sergilenmeye başladı. Bugün açılışı yapılan bu tanıtım merkezi yıllarca devam edecek. Dikili'miz için hayırlı olsun.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olan
Bulutlar telinde saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'da sarı saçlı mavi gözlüm.
Değerli belediye meclis üyelerimiz, toplum kesimlerinin sesi, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, değerli oda başkanlarımız, demokrasimizin temel taşı muhtarlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler. Dikilimizin tarihini, sosyal ve kültürel değerlerini gün yüzüne çıkaracak, geleceğe ışık olacak, tarihimize iz bırakacak olan Dikili Kent Arşivi ve Tanıtım Merkezi'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 21 Temmuz 2021 tarihinde yapımına başlanan bu merkez, güzel Dikilimizin yaşam kültürünü anlamak için buraya gelenlerin bakacağı, yaşayanlarınsa aidiyet duygusunu ve sahip çıkma bilincinin güçleneceği bir mekan olacak. Ülkemizin her karış toprağını savunmak için canını veren şehitlerimiz ve Dikilimiz için alın teri akıtmış, Dikilimizi geliştirmek, güzelleştirmek ve bu birazdan göreceğiniz o tarihi belleği bize miras bırakmış büyüklerimiz için, ebediyete intikal etmiş büyüklerimiz için hepinizi saygı duruşu ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Vekiller, kıymetli misafirler, değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, oda başkanlarımız, Dikili dışından katılan değerli misafirlerimiz, bugün kentimizin büyük bir eksiği olduğuna inandığımız Dikili Kent Arşivi ve Tanıtım Merkezi açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Dikili'miz için, Dikililer için çok özel ve tarihe not düşülecek bir gün. Bölgemizin, ilçemizin geleceğine ve tanıtımına büyük katkılar sunacağına inandığımız arşiv projesi çalışmalarımızla geçmişten günümüze köprü kurup çevremizi ve tarihi mirasımızı koruyup geliştirecek, gelecek kuşaklara aktarmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren Dikili tarihine ışık tutacak, yazılı ve sözlü tüm kaynakları içinde barındıracak, ilçemizin tanıtılmasına katkı sunacak bir merkez yaratma fikri hep aklımızdaydı. Ancak öncelikli çözülmesi gereken problemler ve yaşadığımız pandemi süreci nedeniyle çalışmalarımıza ancak 2021 yılı Temmuz ayında başlayabildik. Merkezin yerini seçerken de bizlerle beraber kentimizin tarihine tanıklık etmiş olan, öncelerinde sinema, tiyatro, sonrasında süpermarket olarak kullanılan mimari dokusuyla kentimize katkı sunan hepimizin bildiği eski belediye binamızın bir bölümünü kullanmaya karar verdik. Bu projeyle ilgili gerekli çalışmalarımızı yapabilmek için izin başvurularımızı yaptık. İçimize sinen doğru işi yapabilecek ekipleri araştırdık. Çalışmalarımıza Dikili'mizin tarihine şahitlik etmiş değerli büyüklerimiz, ilçemiz ile ilgili araştırmalar yapmış tarihçilerimiz ve arşivimize katkı koymak isteyerek yazılı sözlü birikimlerini bizimle paylaşan vatandaşlarımızla sözlü tarih çalışmaları yaparak başladık. Bir veri tabanı oluşturmaya başlandı. Bu araştırmalara başlayınca şunu gördük ki çevre ilçelerde bu tür arşivlerin oluşturulması genellikle 2000'li yılların başlarında başlamış. Ve bugüne kadar üstüne her gün bir veri koyarak günümüze kadar gelmiş.
Bizler de nihayet bugün kent kimliğimizi, hikayelerimizi bir arada tutup gençlerimize ve çocuklarımıza aktarabileceğimiz, ilçemize gelen ziyaretçilerimize de kendi hikayemizi anlatabileceğimiz bir merkezi sizlere kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Kentimizin hikayesini daha da büyütmek için anlatacağınız her hikayeyi, paylaşmak istediğiniz her hatırayı yaşatmak ve tüm kentle paylaşmak üzere sizleri Dikili Kent Arşivi ve Tanıtım Merkezi'ne bekliyor olacağız. Bizlerle paylaşacağınız her bilgi kentimizin tarihinin daha iyi bilinip gelecek kuşaklara aktarılmasında çok önem arz edecektir. Değerli dostlar, ben bu kent arşivinin oluşmasında emek harcayan başta İmar İşleri Müdürlüğümüze, Fen İşleri Müdürlüğümüze, Kültür İşleri Müdürlüğümüze, Mali Hizmetler Müdürlüğümüze ve emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca proje müellifleri Erhan Aslan Bey ve Burcu Turgay Hanımefendi'ye, yapım işi yüklenici firması Müze Kolektif Limited şirketine ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Dikili'ye hayırlı olmasını diliyor, hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Her kentin bir hikayesi var ama o hikaye yaşayanlarla büyüyor ve devam ediyor. Siz de başkanlık görevinizden bu yana o hikayeyi aslında devam ettiriyorsunuz. Ne mutlu bize ki bunları dert eden bir başkanımız var. Bunu dert edilen bir başkanımız var. Emeği geçen herkesin tabii ki emekleri her türlü övgünün ve teşekkürün üzerindedir. Değerli başkan söyledi, emeği geçenlere teşekkür etti. Ama o ilk kıvılcımı ateşlemek önemlidir ya. O yüzden değerli başkana bir alkış alalım. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten katkısı için. Şimdi Sayın Başkan böyle arkadaşlar eşlik ederlerse. Salim abi kim? Salim abi <laughs> başkanım işaret ediyor. Değerli büyüklerimiz var görüyorum. Bence en çok onlar mutlu olmuşlardır. Çünkü bu kentin belleğine, tarihine en çok tanıklık edenler onlar. Kıymetli büyüklerimizi de alalım. Aslında çok önemli bir ana tanıklık ediyoruz. Tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Onlar da bu tanıklıkta bize eşlik etsinler ve birazdan bu kareyi de ölümsüzleştirecek arkadaşlarımız fotoğrafla. O fotoğraf karesinde de o büyüklerimiz olsun istiyoruz. İzmir'de gerçekten yıldız gibi parlayan Dikili'mize hayırlı uğurlu olsun diyelim alkışlarımızla. Her gün ücretsiz şekilde ziyaret açık olacak burası. Ve sahipsiz bırakmayın. Gelen her konuğunuzu da mutlaka Dikili Kent Arşivi ve Tanıtım Merkezi'ne mutlaka getirin. Kentimizi tanısınlar.
Geç kaldı müdürüm. Tanıtamadık. Tanıtamadık biz koştuk.
Fazla ben sizi tutmadan tam anlamıyla kimler gelmiş, kimler geçmiş filmimizde kısaca izleyelim. Milattan önce milletleri birbirine düşman eden dönemi 14 Eylül ve 14 Eylül 1922 işgalden kurtuluş. Benden çok daha iyi bileceğiniz üzere. İlk olarak onların kurduğu vakıfla ilgili belgelerde Dikili kelimesine şahitlik etmekteyiz. Karşıda onunla ilgili bir pano göreceğiz. Onların kurduğu bu bölgedeki vakıf daha sonrasında nüfusları giderek artacak olan Rumların çok sınırlı sayıda bu bölgeye yerleşmelerini sağlamışlar. Osmanlıların hakimiyet alanlarında uyguladıkları politika hemen hemen hep budur. Yunan anakarasından ya da adalardan çalışmak üzere, kendi çiftliklerinde çalışmak üzere Rum vatandaşları getirirler ve bölge yavaş yavaş daha kalabalık bir hale gelir. Burada da tam sayıyı bilmiyoruz. 5 kişi mi, 15 işçi mi getirdiler? İlk önce onların getirdiği Rumlar var. Sonrasında Dikili'nin tarih sırasına göre ikinci kurucusu diyebileceğimiz Pandozopoulos ya da Pandozoglu diye bilinen kişiye geleceğiz. Artık onun bu bölgedeki arazileri işleyebilmek amacıyla kiralaması sonrasında tıpkı Osmanlıların yaptığı gibi yine Yunan anakarasından ve adalardan bölgeye getirdiği Rumların varlığıyla Dikili küçük de olsa bir yerleşim yeri haline gelecek.
Bölgede çok önemli pay sahibi olan Yarbay Ali Bey'in Her ne kadar Arzu ederseniz devam edebiliriz. Bir kent sefanın en önemli unsuru 1860'larda ortaya çıkmaya başlar. Sonrasında iskeleden dolayı dışa açılabilecek olan Dikili gibi, demir yoluyla dışa açılabilecek olan Turgutlu gibi, Manisa gibi bazı stratejik noktalarda erken dönemde kurulan belediyelere şahit ederiz. Dikili de onlardan bir tanesi. Başkanımız talimatıyla çalışmalara başlanmadan önce ilk belediye reisi olarak Osman Efendi. Sonrasında yapılan araştırmalarla Dimitri Efendi ve Nikolay Efendi isimli iki belediye reisi.
Ve tabii ki Dikili deyince bugünkü idari sistemimizde
Kazım abi, burada onlarca kişiyi dinledik. İşte Baki Bey'i, Çiftçi Hocam'ı dinledik. Yani onun da hep görüntüleri var da orada videoyu koyma atlamışlar aslında. Yani bilmiyorum. Yüzlerce kişi dinlenmiş olabilir yani şu tarihte bazı
Osmanlı İmparatorluğu egemenliği. 1814 Dikili isminin ilk defa kullanılması.